Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatühü. Kıymetli kardeşlerim, hepinizi İstanbul'umuza Kanuni Sultan Süleyman Han'ın çok güzel, çok şirin, efendim fevkalade bir eser olarak hediye ettiği Süleymaniye Külliyesi'nin efendim ana yapısı olan Süleymaniye Camii'nin avlusundan hepinizi hürmetle, muhabbetle selamlıyorum. Bugünkü dersimizin mevzuu Devleti Aliye'nin otuz altıncı Şeyhülislam'ı olan ve en kısa süreli Şeyhülislamlık müddetine sahip olan Memekzade Mustafa Efendi'dir. Bu zat en kısa süreli Şeyhülislamlık süresine sahiptir. Sadece on üç saat kadar bir Şeyhülislamlığı mevzu bahistir. Çekimi niye burada yapıyoruz? Biliyorsunuz biz elimizden geldiği kadar o zatların kabirleri mevcutsa onların olduğu yerde ya da bir eseri mevcutsa orada çekim yapmayı e, vaat etmiştik programımıza başlarken. Lakin bir önceki çekimimiz de burada olmuştu. Çünkü o Şeyhülislam da Mısır'da idi kabri ve kayıptı. Bugünkü dersimizin konusu olan Memekzade Mustafa Efendi de e, görevinden azledildikten sonra bir Mekke kadılığı kendisine e, tevdi ediliyor. Ve efendim Mekke'ye giderken e, yani hac, hacca da izin veriliyor, hac yolculuğuna da Halep e, civarında konaklıyor ve Halep Kalesi ki efendim bu savaşlardan önce biz, benim de bir e, bir müddet Şam'da dil pratiği için kalmışlığımız vardı arkadaşlarımızla beraber. Efendim Halep'e de ziyaret etmiştik. Çok hoş bir kalesi vardı. Allah-u Teala oraları da halas eylesin, ehli sünnete nusret ihsan eylesin. Amin. Zalimlerin yönetiminden onları da kurtarsın. Amin. Halep Kalesi vardır kıymetli kardeşlerim. Üzeri böyle şehir gibidir. Evleri, efendim camileri, konakları, zaten etrafı e, yine böyle bir e, nehir zamanında varmış. Tabii şu an yok, kurmuş ama çok çok böyle heybetli e, bir şehir kalesi e, kalıntısıdır. Halep Kalesi hala da bayağı sağlamdı biz gittiğimizde. Bundan on sene, on iki on üç sene önce. Velhasıl o Halep Kalesi'nin Antakya kapısı çıkışları denen bir yerinde e, bu zatın kabri varmış ama kabri kayıptır. E, burada da yani Süleymaniye medreselerinde görev yaptığı için onun için çekimi buradan yapmayı uygun gördük. Bu zatın doğum tarihi belli değildir kıymetli kardeşlerim. Vefatı bin altı yüz elli altıdır.
dördüncü Mehmet döneminde Şeyhülislamlık yapmıştır. E, babası üçüncü Mehmet devri alimlerinden Amasyalı yine Mehmet Efendi adıyla maruf bir zattır. Kendisi ilmi çevrelerde Muid Ahmed Efendi'nin, o da Şeyhülislam, Muid Ahmed Efendi'nin damadı olarak nam salmıştır. Muid Ahmed Efendi'yi hatırlayacaksınız. E, Fatih'te Haliç Caddesi üzerinde böyle sağ taraflara girdiğimizde bir yıkıntıdan size çekim yapmaya çalışmıştık. Efendim medreseleri yıkılmış, kabri de böyle çok metruk bir haldeydi. İşte o kıymetli Şeyhülislam'ımızın damadı olmuştur. Bugünkü dersimizin mevzu olan Memekzade Mustafa Efendi. Devrin çeşitli ulemasından tahsil-i ulum etmiş. Mülazemet devresinden sonra ise müderrislik, müderris olarak görevine başlamıştır. E, ilk müderrisliği efendim Fatih'te e, üstadımızın Büyük Şeyh Efendi diye e, vasfettiği Mustafa İsmet Garibullah Kuddise Sirruhu Hazretleri'nin e, tekkesinin, kabri şerifinin olduğu yerin tam karşısındaki Tevki-i Cafer efendim e, camisi vardır. Orada medresesi vardı vaktiyle. O medresede görev yapmıştır. Daha sonra yine Fatih Çarşamba'da Nişancı Mehmet'te görev yapmıştır. E, Tevki-i Cafer de aslında nişancıydı. Bu me- Nişancı Mehmet de nişancı. Nişancı demek kıymetli kardeşlerim, e, Devlet-i Aliye döneminde Kalemiye sınıfının en üst memurudur. E, fermanlarda, beratlarda, resmi belgelerde padişahın e, tuğrasını çeken e, kişiye denir nişancı. İşte bu medreseler ki o nişancı olan zatların yaptırdığı medreselerdir. Onlar da görev yapar. Tevki Cafer'de demiştik. Sonra Nişancı Mehmet'te, ardından Rüstem Paşa'da görev yapar. Sonra Ayşe Sultan Medresesi'nde yine müderrislik görevini ifa eder. Ayşe e, Sultan'dan sonra Hoca Hayrettin Medresesi, ardından Sultan Fatih'in Fatih Camii'nin etrafına yaptırmış olduğu Sahne Seman'da bir müddet görevi mevzu bahistir. Sahne Seman'daki görevinden sonra efendim Sahne Seman'da yaptığı görevinden sonra yine müderrisliğe devam eder. Ayşe Sultan'da tekrar bir müderrisliği mevzu bahistir. Ayşe Sultan'dan sonra yine müderrislik hayatı efendim e, devam eder ve ondan sonra Kalenderhane ve en son olarak da şu an e, caminin yanında bulunduğumuz Süleymaniye Külliyesi'nin e, medrese binalarında da görevini yapar. Ardından kadılık görevi başlar Memekzade Mustafa Efendi'nin. İlk olarak kadı olduğu yer Kudüs'tür. Daha sonra bir müddet Mısır kadılığı vardır. Mısır kadılığından azlinden sonra e, Galata kadısı olur. Ardından İstanbul kadısı olur. Anadolu kazaskeri olur ve devamında da Rumeli kazaskeri olarak görevine devam eder Memekzade Mustafa Efendi.
Memekzade Mustafa Efendi'nin Rumeli Kazaskerliğinden azledildiğinden bahsetmiştik. Bunun hakkında kitaplarımızda iki tane madde zikredilmektedir. Niye azledildiği hakkında. Yeri gelmişken söyleyip söyleyelim. Bir tanesi Naima tarihinde şöyle der. Anadolu Kazaskeri İmamzade ile beraber kadı tayinlerinde ve yer değişimlerinde tezkirecileriyle beraber hediye aldıkları efendim dedikodusu etrafa yayıldı demektedir. Başka kaynaklarda da şu ifade edilmektedir. Sultan dördüncü Mehmet'e Üsküdar bahçesindeyken bir arzuhal gelir, imzasız, mühürsüz. Şeyhülislam Ebu Said Mehmed Efendi'nin efendim yanlışları ve görevden alınması hakkında efendim o yazılar vardır içerisinde. Ama imza ve mühür yoktur. Sultan Sultanın bu hoşuna gitmez bu olay ve bunun kim tarafından yazıldığını araştırılmasını ister. Sadrazam Derviş Mehmet Paşa olayı araştırmak üzere komisyon kurar ve araştırır. Efendim sonucunda ne kadar doğru bilemiyoruz. E, dersimizin mevzu olan Memekzade Mustafa Efendi ile Esiri Mehmed Efendi'nin bunu yazdığını efendim söylerler. Ve bu zatları işte görevinden azlederler. İkisini de arpalıkları olan, yani normal, daha önce derslerimizde birkaç defa bahsetmiştik. Devleti Aliye döneminde marifet iltifata tabidir. Sözü mucebince ulemaya ziyade olarak e, devlet gelir tayinde bulunuyor. Normal akçe olarak maaşı var. Ziyadesi olarak kıymetli kardeşlerim ona falan, onlara falan kariyenin gelirinin bir kısmı veriliyor. Ya hocam niye bu kadar para verecekler ulemaya? Belki diyenleriniz olacaktır ama e, Devleti Aliye döneminde, ecdadımız döneminde vakıf medeniyeti, infak kültürü o kadar gelişmiş, ahiret yatırımını gözetmek o kadar ön planda olmuştur ki bu zatlar zaten bunların tamamını kamuya hizmet olarak vakıflar, medreseler yaptırarak geri döndürmüşlerdir. E, bunda yanlış anlayacak bir şey yoktur. Velhasıl bu iki zat Esiri Mehmed Efendi ile bizim Memekzade Mustafa Efendi arpalıkları olan Pravadi ile Bozcaada'ya efendim gönderilirler. Pravadi bugün Bulgaristan'dadır. Bozcaada ise Ege'de bize kalan, aslında bizim olup sonra elimizden çıkan ve bize kalan nadir adalarımızdan biridir. Oraya gönderilirler. Bir dönem sonra, bir müddet sonra affedilir. Memekzade Mustafa Efendi tekrar İstanbul'a gelir. Ondan sonra Çınar Vakası'nda kendisinden önce Şeyhülislam olan Koca Hüsamzade Abdurrahman Efendi görevinden azledilince ilmi rütbesi en yüksek kişilerden biri sayılan Memekzade Mustafa Efendi Şeyhülislamlık makamına oturur. <clears throat> Lakin Efendim Hocazade Mesud Efendi'nin biraz ortalığı fitneliğe, fitne vermesiyle askere e, bunun bu zatın bu makama nail olamayacağı hakkında askere bir takım beyanatlar verir. Asker de buna inanır ve en kısa süreli Şeyhülislamlık yapan kişi olarak tarihe geçer. on üç saat sonra askerin baskısıyla tam Çınar Vakası'nın hengamesi, heyecanı sürerken askerin baskısıyla görevinden azledilir ve Bursa'ya sürgüne gönderilir Memekzade Mustafa Efendi. Bursa'da çok kalmaz. Bir müddet sonra kendisine Mekke kadılığı verilir. Hem de hac, hac farizanı ifa edersin derler. Buradan Bursa'dan yola çıkar hac yolculuğu için, hem Mekke kadılığının görevine e, başlamak için. E, yol esnasında efendim Boynu Eğri Mehmet Paşa ile de karşılaşırlar. Kendisine çok iltifat gösterir bu paşa. Velhasıl kıymetli kardeşlerim, e, Suriye Halep şehrinde iken ömrü vefa etmez ve orada vefat ederek e, Halep Kalesi'nin Antakya kapısı civarında bir yerlere defnedilir ama bugün kabri kayıptır demiştik. Yıl bin altı yüz elli altıdır, Hicri olarak da bin altmış yedidir. Vefatına el halvetü, manen Allah-u Teala ile baş başa kalmak, dünyalık ilişkilerden boşa çıkmak manasında bu kelime ile tarih düşürürler ki el halvetü ibaresindeki harflerin toplam değerleri Hicri olan vefat tarihinin karşılığı olan bin altmış yedi tarihini vermektedir. Bu Şeyhülislam'ımızın da böyle bir hayat hikayesi olmuştur kıymetli kardeşlerim. Kıymetli kardeşlerim, Şeyhülislam derslerimin e, esnasında genellikle konunun dışına çıkmamaya çalışıyorum ama e, bu zatın hayatı e, çok uzun bir e, vakit almadı anlatmak açısından. Bir de Süleymaniye Camii'ne gelmiş anlatacak o kadar çok şey var ki onu özel dersler yapmak gerekir. İnşallah öyle bir niyetim var, Allah-u Teala nasip ederse. İleride inşallah bu dersler bittikten sonra İstanbul'umuz zaten kültür tarihiyle efendim lebalep dolu e, payitahtımızdır. Ecdadımız döneminde şimdiki gibi sığlık olmadığı için, edebiyat, şiir ön planda olduğu için, sözlü kültür ön planda olduğu için, sözlü, yazılı hep böyle kitabe yazarlar. Her şeyin girişinde bir kitabe yazarlar. Orayı yapan kişiyi överler, orada ne yapıldığını anlatırlar. Yapım tarihi, yapımına başlangıç tarihi, bitiş tarihi gibi çok güzel notları ebediyete kadar intikal etsin diye kitabelerle o yapıların girişini süslerler idi. Ee, Süleymaniye Camii de bu yönden gerçekten e, eşsiz eserlerden biridir.
Hattatı, buradaki hatların tamamının Hasan Çelebi, yani Karahisari'nin talebesi ve manevi evladı olmakta şerefyab olmuş. Hasan Çelebi'nin yazdığı kitaplarımızda rivayet edilir. Ya da Üstadı Karahisari'nin sadece mihrap ve kubbe hatlarını yazdığı, geri kalan tamamını Hasan Çelebi'nin yazdığı kitaplarımızda zikredilir. Bu Cami-i Şerif'in girişinde ise kıymetli kardeşlerim üç parçalı kitabe vardır. Biri şu gördüğünüz sağ tarafta, biri hemen kapının üstünde, bir de bu tarafta. İnşallah size e, dersinden vakit kalmışken bunları okumak istiyorum. Normalde cami eşsiz ama burada e, Kanuni ki Alman seferine çıkmış biliyorsunuz. E, Mohaç, Mohaç Meydan Muharebesi'nden sonra bir de Almanlarla, Ferdinand'la, Karl'la beraber e, karşılaşması mevzu bahis olmuştur. Onların ordusu üç yüz bin kadar, bizimki yüz elli bin kadardır. Gel seni şöyle yapacağız Kanuni, gel seni böyle yapacağız Kanuni diye mektuplar yazarlar ama Kanuni Almanya'ya gittiğinde karşısına bir asker dahi çıkaramazlar. İşte kıymetli kardeşlerim, ben süper gücüm, ben dünyanın en güçlüsüyüm, Allah'ın kanunlarının yeryüzündeki gölgesi benim sözleriyle lebalep dolu olan çok hoş bir ifade tarzını da olan bu kitabeyi sizlerle paylaşmak istedim. Bakınız şöyle başlar. Hattat Hasan Çelebi'dir. Karahisari'nin manevi talebesi. Zaten sonunda imzasında onu inşallah beraber göreceğiz. Altı satır var. Bakın kıymetli kardeşlerim. En başta Tegarrabe ila rabbil azameti vel ceberut. Ululuğun ve yüceliğin Rabbine manen yakınlaştı. Daha ve hallâki alemil mülki vel melekut. Şu mülk alemi ve melekler aleminin yaratıcısına yakınlaştı. Satır ikideyim kıymetli kardeşlerim. Böyle olan Rabbe kim yakınlaştı? Manen. Efendim, Abdühül muktediru bil kudreti Rabbaniyeti. Allah-u Teala'dan gelen kudretle, güçle efendim e, kuvvet bulmuş, güç bulmuş, muktedir olmuş, iktidar sahibi olmuş. Yani Kanuni'den bahsediyoruz. Daha ve halifetühül azizü, onun aziz ve kıymetli halifesi, yani hükümlerini yeryüzünde icra eden halifesi. Neyle aziz olmuş? Bil izzeti sübhaniyeti, Allah-u Teala'nın efendim noksan sıfatlardan münezzeh, kemal sıfatlarla muttasıf olan Allah-u Teala'nın verdiği izzetle, şerefle aziz olmuş bu Kanuni Sultan Süleyman. Yine Kanuni'nin sıfatlarından bahsediyor, yani caminin banisi. El kaimu bi emril kitabil meknuni, korunmuş olan kitabını efendim e, işli, işini, emrini, hükmünü yeryüzünde icra eden Ve icrai ahkamihi fi rab'il meskun, şu yerleşilmiş olan yeryüzünde o kitabının hükümlerini icra ettiren, yani şeriat-ı garra-i Muhammediye'yi, dini mübin İslam'ı muhafaza eden ve hükümlerini icra eden bu sultan böyle bir şerefe nail olmuş. Yine devam ediyor onun sıfatlarından, sultanın sıfatlarından. Fatihu biladil meşariki vel megarib, doğuların ve batıların beldelerini fetheden. Ondan sonra megarib neyle fethetmiş? Binasrillahil aziz, aziz olan Allahu Teala'nın yardımıyla ve cündihil galip, ve ebediyen galip olacak manevi ve maddi ordularının yardımıyla. Satır ikinci, alttan ikinci satırdayım kıymetli kardeşlerim. Ondan sonra bi cündüllahil galip malikü memalikil alem, dünyanın bütün krallarının da kralı. Son satırdayım. Zillullahi ala kâffetil ümem, bütün ümmet üzerinde Allah-u Teala'nın sanki bir gölgesiymiş gibi onun hükümlerini icra eden vekili konumunda, halifesi konumundaki olan bu sultan. Son satırın ikinci kısmındayım. Sultanu selatinil arabi vel acem, Arap ve Arapların dışındaki bütün sultanlarında sultani, sultanı olan Kanuni Sultan Süleyman Han diyerek sağdaki kitabeyi bitirmiş olduk kıymetli kardeşlerim. Bazı kitabeler Osmanlıca olur kıymetli kardeşlerim, biliyorsunuz. Burada ise Arapça kitabe yazılmış. Baştan beri anladığımız şekilde. Şimdi orta tarafa geldik. Kanuni Sultan Süleyman'ın Muhteşem Süleyman'ın Muhteşem Camii'nin giriş ana kapısının üstündeki kitabedeyiz. Bakınız. Naşirul Kavanini Sultaniye, saltanat kanunlarını yayan, yani Mevla Teala'nın indirdiği hükümlerin mucebince yazılmış olan, biliyorsunuz Kanuni Sultan Süleyman döneminde kanunnameler yazılmıştı. Bu kanunları yayan, yani hükümlerini icra ederek bunu genişleten. Ondan sonra Aşirul Havakinil Osmaniye, Osmanlı sultanlarının onuncusu der ve efendim Osman Gazi Hazretlerine kadar kendi onuncudur. Cetlerini bu şekilde sayar. Te, zaten tercümeye gerek yok, bakınız. Der ki Es Sultan İbni Sultan, Sultanoğlu Sultan, Sultan Süleyman Han, Sultan Süleyman Han, İbni Sultan Selim, Sultan Selim'in oğlu, İbni Sultan Bayezid, Beyazıt'ın oğlu. Diğer satıra indim. İbni Sultan Mehmet, Sultan Mehmet'in oğlu, İbni Sultan Murat, İkinci Murat'ın oğlu, İbni Sultan Mehmet, İbni Sultan Bayezid, İbni Sultan Murat, İbni Sultan Orhan, İbni Sultan Osman diyerek Kanuni Sultan Süleyman'dan yukarı doğru Osman Gazi Hazretleri'ne kadar cetlerini bu şekilde saymışlar. Şimdi gelin son tarafına geçelim beraberce. Kitabenin son kısmına geldik kıymetli kardeşlerim. Yine bu da altı satır. En üstten başlıyorum. La zalet silsiletü saltanatihi müteselsileten ile intihâid deveran. Şimdi az önce kendisinden yukarı doğru on tane sultan saydı ya. Özetle diyor ki kıyamete kadar ebediyen bu silsile baki olsun, devam etsin, bu saltanat hiç çökmesin. Ve ervahu eslafihi mütenezziheten fi ravzatir rızvan ve Muhteşem Süleyman'ın yaptırmış olduğu bu caminin hizmetiyle beraber, böyle bir hayır kapısıyla beraber kıymetli geçmişlerinin ruhları da efendim e, rıza bahçelerinde, cennet bahçelerinde ak, pak, temiz olarak efendim geçsinler. Niye? Çünkü bi inşai hâzel cami' bu camiyi inşa etmesi, torunları olan Kanuni'nin bu camiyi inşa etmesi sebebiyle dedelerinin ruhları da şandanu handan olsun. Öyle cami ki er-refi'il bünyan, efendim yüce binası olan, yüce yapılı, ondan sonra el-bedi'il misal, misalsiz, eşi benzeri olmayan el-abgari şan, efendim şanının efendim benzerini konuşmak bile mevzu bahis olamayacak bir cami. Mesabeten linnâsi, insanlar için bir menzil, ne hususta bir menzil? Fi ibadetil melikil ma'bud, ibadet edilen yüce padişaha, yani Allah-u Teala'ya ibadet etmek hususunda insanların menzili olmuş bu cami sebebiyle kendisinin ve ecdadın da ruhları şad olsun. Amin. Efendim, o ibadet edenler kimlerden? Minel akifine vel kaimine ve rükke'us sucud. Efendim, itikaf edenler, namaz kılanlar, rükû edenler, secde edenlerden burada kim kim ibadet ediyorsa bunların sebebiyle bu zatların ruhları şad olsun. Amin. Ve kâne, şimdi tarih veriyor kıymetli kardeşlerim, son iki satırdayım. Ve kânetil bidayetü, bu caminin başlangıcı olmuştur. Ne zaman? Fi evâhiri cumâdil ûlâ liseneti seb'in ve hamsîne ve tis'imiyetin, Hicri dokuz yüz elli yedi yılının Cemaziyel evvelinin sonlarında ki Haziran bin beş yüz elliye tekabül etmektedir. Ve nihayetü son bulması da olmuştur. Ne zaman? Fi evahiri zilhiccetil haram, haram olan Zilhicce ayının sonlarında. Hangi sene bu? Liseneti erba'in ve sittine ve tis'imiye Hicri dokuz yüz altmış dört yılı ki bu da Ekim bin beş yüz elli yediye tekabül etmektedir. Bakınız sonunda demiştim, bu Karahisari'nin manevi evladı olduğu için artık kendisine babası gibi nispet eden Hasan Çelebi'nin hattıdır. Altta en altta Ketebehu Hasan İbni Ahmet el Karahisari, Karahisari'nin manevi oğlu Hasan Çelebi bunu yazmıştır der. Dersimde, dersimde şu Süleymaniye Camii'ndeyken buna da yer vermemek içimden gelmedi. O efendim eşsiz, o kıymetli ecdadımızın döneminde işte böyle güçlüydük, böyle saltanat ve güç sahibiydik. Allah-u Teala düştüğümüz yerden yeniden kalkmayı cümlemize nasip eylesin. Amin. Dersimizin hitamına geldiğim şu demde yine bir hikmetli beyit ile sizlere veda etmek isterim. Şair Baki, Kanuni dönemi meşhur şairi, maalesef Batılıların bizden daha iyi tanıdığı şair Baki şöyle der: Acep ol ta'atü takva deyi zu'mettüğümüz, varacak nolsa gerektir nazarı cebbare. Bizim e, efendim takva diye şöyle amel ediyoruz, böyle amel ediyoruz, şöyle namaz kılıyoruz, böyle oruç tutuyoruz diye zannettiğimiz o amellerimiz var ya, acaba Cebbar Teala'nın istediğini hiçbir engel tanımaksızın yapan o Cebbar Teala'nın huzuruna çıktığında acaba kaç paralık ibadet olduklarını göreceğiz. Allah hepimize yardım eylesin der. Aynı üstadımızın üstadı Hacı Ali Haydar Efendi Hazretleri'nin sabahlara kadar namaz kılıp evladım bugün bu gece iki rekat namaz kılamadım demesi gibi Allah-u Teala hepimize rahmetiyle muamele eylesin diyelim. Dersimizin yine hitamına geldiğim şu demde dersim esnasında isimleri geçen zevatın ruhaniyetlerine fatihalar gönderirken bir dahaki dersimizde buluşmak duasıyla hepinizi efendim Allah-u Teala'ya emanet ediyorum. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuhu.